Ben Semih Özbey, yirmi bir Haziran bin dokuz yüz doksan üç doğumluyum. Malatya doğumluyum. on yedi Eylül iki bin on beş tarihinde Malatya'ya izne giderken Tunceli yolunda alındım. Yani bize yardımcı olabilecek herkesten yardım bekliyorum. üç yıldır buradayım. Yani bizim için çabaladı, çabalanıyor mu veya bir çaba var mı? Kim ne çaba gösteriyor bunu bilmiyorum. Ama kimin elinden ne geliyorsa onu yapmasını bekliyorum. İnsan Hakları Derneği olsun, diğer sivil toplum veya siyasi kuruluşlar olsun, yapabilecekleri ne varsa yapmalarını bekliyorum. Ya kesinlikle hani bizim için bir mücadele etsinler. Bu seçim
Ben Sedat Sorgun, bin dokuz yüz seksen beş Erzurum doğumluyum. Askerlik görevimi Van F Tipi cezaevinde doksan beşe bir olarak yaptım. Ağustos'un on ikisinde izine çıktım. Yoldayken ailemle birlikte on üç Ağustos iki bin on beşte P K K'nın yol kontrolünde esir alındım. O tarihten bu tarihe üç Haziran iki bin on sekiz bugünün tarihi. Bu tarihe kadar buradayım. Şimdilik pek bir sağlık problemimiz yok, iyiyiz. Ama e, bizi şimdiye kadar kimsenin aramadığını, sormadığını biliyoruz. Hiç kimsenin, e, hiçbir muhalefet partisinin ne de hükümetin, ondan sonra ne de T S K'nın hiç kimsenin bizi arayıp sormadığını, bize hiç kimsenin sahip çıkmadığını biliyoruz. Şu anda seçim var. yirmi dört e, Haziran yanılmıyorsam seçim zamanı. E, Birçok aday Cumhurbaşkanlığı için, milletvekili için yarışıyor. Akıllarına gelen her türlü kelimeyi, her türlü şeyi birbirlerine burada yani az çok da olsa radyodan dinliyoruz. Her şeyi söyleyebiliyorlar. Ama biz sanki virüslüymüşüz gibi, veremliymişiz gibi kimse bizim ismimizi almıyor ya da yanaşmıyor. Ne silahla halledilmiş ki şimdi de halledilsin. Yani zihniyetlerde inadı bırakıp da gerçekten insanlık için bir şeyler yapması lazım. Bence yani iki taraf da elin, ellerini taşın altına koysalar bu kadar uzun sürmez. Ha şimdi diyecekler ki siz esirsiniz diye işte falan öyle konuşuyorsunuz. Yok, hayır. Biz kendi aramızda da zaten önceden de askerde de olsun, kendim e, memleketimde de olsun bu böyledir yani. Herkes diyor bunu, ben sadece ben söylemiyorum ki.
İsmim Sedat Yabalak. bin dokuz yüz seksen altı Mersin doğumluyum. Polis memuruyum. Urfa'da görev yapmaktaydım. yirmi sekiz Temmuz iki bin on beş tarihinde Erzurum'dan Urfa'ya giderken Diyarbakır Lice yolunda alındım. Haziran iki bin on sekiz tarihine kadar P K K'nın elindeyim. Buradan devlet yetkililerine sesleniyorum. Bizim için artık bir şey yapsınlar. Şu ana kadar bir şey yapıldığına dair hiçbir şey duymadık. Bizim için bir şeyler yapılması için üç sene boyunca bizim bir üst rütbeli komutan, vali, kaymakam ya da çok zengin birisi mi olmamız gerekiyordu? Bunu çok merak ediyorum. Muhalefetinden devlet yetkililerine, hükümete, yani başta hükümete. Ya biz burada neyiz? Senin askerin, polisin değil miyiz? Biz devlet çalışanı değil miyiz?
Ben Müslüm Altıntaş. on yedi Mayıs bin dokuz yüz doksan beş doğumluyum. Aslen Şanlıurfa Halfetiliyim. beş Ağustos iki bin on beşte askerlik görevimi yaptım. Piyade erim aslında. iki Ekim iki bin on beşte Tuncel'de yakalandım örgüt tarafından. Şu an Haziran iki bin on sekizden beri halen örgütün elindeyim. Onun dışında yani hükümete ve diğer yetkililerde buradan çağrım olacak. Yani bizler için bir şeyler yapılmasını artık, yani hem bizler için hem ailelerimiz için. Sonuçta üç yıl oldu artık. Yani üç yıldan beri halen örgütün elindeyiz. O kadar milletvekili var, siyasetçi var. Yani bunlar hiç mi bizim için bir şeyler yapamıyor? Ya da yapmıyor. Yani mitinglerde çıkıp birbirlerine her türlü şeyi söylüyorlar. Kemal Kılıçdaroğlu sağ olsun zaten sözde adalet yürüyüşü yaparak Ankara'dan İstanbul'a kadar yürüdü. E bizim için hiç mi bir şey yapılamıyor ya da yapmıyor? E tabi hükümetten de bir isteğim var yani. Bizim için artık bir şeyler yapmasın yani. Bizi artık vatandaşlıktan mı çıkardılar, ne yaptılar bize yani? Hiç bir yerde ismimiz cismimiz alınmıyor. Kürt partileri de dahil olmak üzere bütün siyasetçilerde hani siyasetçilerden bu dönemde hani hepimizin bir beklentisi var.
Adım Süleyman Sungur, Siirt bin dokuz yüz doksan dört doğumluyum. Bingöl'de askerim, erim. Lice'de yol kontrolünden P K K, şeyden, P K K tarafından alındım. üç senedir tutuk, tutukluyum. Kimseden haberim yok. Annemden, babamdan. Bir de C H P, M H P olsun, AK Parti olsun, H D P olsun, Hüda olsun, İYİ Parti olsunlardan bir şeyler bekliyoruz. üç senedir annemizden uzakız. üç, üç bayramdır, dört bayramdır geçiyor annemizi. Annemizden haberimiz yok, ailemizden haberimiz yok. Bizi yok saymasınlar. Onlardan bir şeyler bekliyoruz. kırk senedir bu savaş sürüyor. Bir şeye el, elde, elde edemediler yani. İnsanlar öldü. Biz bize barış istiyoruz. İnsanlar öl-, ölmesin. Bize annemize kavuşmasını. Biz de bilmiyoruz ki ne zaman ailemize kavuşacağız. Biz ailemize kavuşmak istiyoruz.
Adım, soyadım Ümit Gıcır, Balıkesir doğumluyum. yirmi bir Eylül iki bin on altıda e, Çukurca Hakkari arasında P K K'nın yol kontrolünde esir alındım. Yani Çukurca İlçe Jandarma'da çalışıyorum. Oraya atanalı daha iki ay olmuştu. Yeni gelmiştim Çukurca'ya. Bizim için bir şeyler yapılmasını bekliyoruz. Siyasilerden, sivil toplum kuruluşlarından, devlet yetkililerinden artık yani bu kadar süre geçmiş. Bizim için bir şeyler yapılmasını bekliyoruz. İki sene de olacak bizim için. Bekliyoruz yetkililerden. Burada yapacağımız başka bir şey yok. Biz elimizden geleni yapıyoruz, bekliyoruz. Devlet olmanın görevi her bir vatandaşına sahip çıkmaktır. Budur yani. O yüzden bize de sahip çıkar. Yani siyasi kanatta muhalefet olur, ana muhalefet olur. Yani kim olursa bizim için devreye girebilecek kim olursa, insan hakları, sivil to- toplum kuruluşları, bunların devreye girmesini bekliyoruz. Yani hükümet yetkililerinden C H P, yani muhalefet olsun, C H P'sin, H D P'si ya da diğer partileri aklıma şu an gelmeyen hepsinden yani bizim için bir şeyler yapılmasını bekliyoruz. Bizim için adım atılmasını bekliyoruz. Sivil toplum kuruluşlarından, insan haklarından. Ve ailelerimizin de bizim için bir şeyler yapmasını bekliyoruz, istiyoruz. Bizim iyi olduğumuzu görmelerini, bilmelerini istiyoruz.
İsmim Hüseyin Sarı, Kahramanmaraşlıyım. Askeri personelim, uzman çavuşum. on üç Ağustos'ta kendi düğünüme giderken Diyarbakır Lice yolunda yol çevirmesi sonucu alındım. Yaklaşık dört buçuk aydır da esirim. Düğünüm yarım kaldı.
Buradan öncelikle ailem, eşim, tüm sevdiklerim merak etmesin. Herhangi bir sağlık problemim yok. İyiyim. Ee, eşime de buradan bir şey söylemek istiyorum. Beklesin inşallah yarım kalan düğünümüz tamamlanır. Ee, bir de dört beş gün sonra yeni yıl. Yeni yılın öncelikle Türkiye'ye ve tüm dünyaya barış, sağlık, huzur getirmesini dilerim. Yetkililerden de bize bir yardım etmesini dilerim.
Ben Sedat Sorgun, seksen beş, bin dokuz yüz seksen beş doğumluyum. Erzurumluyum. Van Fethi Cezaevinde jandarma er olarak görev yapıyorum. Cezaevi koruma. on üç Ağustos'ta yolda alındım. on üç Ağustos'tan bu yana e, buradayım.
Ben Semih Özbey, e, astsubayım. on yedi Eylül iki bin on beş tarihinde Tunceli Pülümür yolunda esir alındım. O günden beri esirim. Yaklaşık üç aydır esir durumdayım. Hiçbir şekilde ailemden haber almadım. Onların benim iyi olduğumu bilmesini istiyorum. Buradan ailemin yeni yılını kutluyorum. Yeni yılın tüm dünyaya barış ve istikrar getirmesini diliyorum.
iki bin on altıya giriyoruz. Yeni yılınız öncelikle tüm alemin, tüm insanların kutlu olsun. Ee, adım Vedat, soyadım Kaya. Diyarbakır'dayken alındım. Ee,
Görevin neydi?
İnşallah görevim polisim. Polisim. İzne gelmiştim. Ee, a-, düğün konvoyundayken alınmıştım. Hmm. İnşallah ailem, tüm insanlar iyidir. Ee, başka da hepiniz iyiyseniz benim için bir sıkıntı yok burada. Gördüğünüz gibi sapasağlam, herhangi bir sıkıntım yok. Diyeceğim bundan ibarettir.
İsmim Adil Kavaklı. Osmaniye doğumluyum. Görevim askerdi. Buradan anneme, babama, sevdiklerime bol bol selam gönderiyorum. Beni merak etmelerini, üzülmelerini istemiyorum. Allah'a çok şükür ben burada rahatım. Halım saatim yerinde.
Çağrı da varsa yapalım.
Ben Müslüm Altıntaş, Erzincan yolunda yakalandım. Tunceli Erzincan yolunda bir buçuk aylık askerdim. Buradan tüm ailemi ve sevdiklerimi yeni yılın şimdiden kutlarım.
Ben Sedat Yabalak, bin dokuz yüz seksen altı Anamur doğumluyum. Evliyim, bir kızım var, yirmi aylık. Buradan sevdiklerime sesleniyorum. Biz çok iyiyiz burada. Yeni yıla gireceğiz. Yeni yılda tüm ülkemizin ve tüm dünyanın insanlığı mutluluk, huzur ve barış getirmesini istiyoruz.
Burada anne babama, tüm akrabalarıma, sevdiklerime selam gönderiyorum. Beni merak etmesinler. Biz iyiyiz. İnşallah en kısa zamanda döneceğiz. Tüm temennimiz bu. Sabrediyoruz. Sabrın sonu selamettir. Sizlerden de sabır. Sabretmenizi istiyorum. Bol dua edin. Biz burada çok dua ediyoruz.
Peki neydi görevin?
Ben polis memuruydum. yirmi sekiz Temmuz'da Lice'de yakalandım. İşte beş aydır